Bu aracı hediye etmezsem namerdim. Türkiye'nin en uygun rakamından satışa çıkartmıştım. Bir saatte kaporasını aldım. Konya'da bir ekspertiz arkadaşa götürdüler. Aracın sağ ön kapısına değişen yazdı. Biz aracı kendimiz ekspertiz yapmıştık. Biz boyalı olduğunu iddia ettik. Bu aracın kapısının değişen olduğuna kanaat getirirlerse şerefim ve namusum üzerine söz veriyorum. üç milyon lira değerindeki bu aracı takipçilerime hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, bu aracı kapısı değişense hediye edeceğiz demiştik. Sami Tarcan ustamız da Tarcanlar Ekspertiz'den beni aradı. Konya'daki ustasını gönderdi. Aracımıza baktı, inceledi. Sami ustayla da fikir paylaştılar. Yüzlerce firması olan bir ekspertiz arkadaş bu arabanın kapısına değişen yazmıştı. Şimdi sözü kardeşime bırakıyorum.
Şimdi aracın genel kontrollerini yaptık. Aracın kapısı orijinal. Herhangi bir sıkıntı yok. Araç daha önceden şuradan aldığı darbeyle burası boyanmış alt kısmı. Ayrıyetten de kapının basamak kısmı boyandığı için kodlarını incelemişler ama yanlış bir bilgi vermişler. Herhangi bir değişeniniz yok. Kapınız orijinal.
Kodlardan da baktınız, doğru mu?
Hepsini kontrol ettik.
Bir ekspertizin de fikir almamıza gerek yok.
Yok abi.
Zaten Türkiye'nin en büyük iki tane firması baktılar, incelediler. Teşekkür ediyorum ustacığım.
Rica ederiz.
Sami Usta'ya da teşekkür ederim. Buraya kadar gönderdi sizi.
Ya bu konuda şöyle de emin olabilirsiniz. Her türlü imzamızı atarız. Her türlü senete, menete imza atarız. Sıkıntı yok. Kapınız orijinal. Problem yok.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın.